Bir öksüzü, bir yetimi gördüğün zaman eğer annesi de babası da yoksa, bak bu hadis-i şerif bu söylediğim şey, bu hadis-i şerif. Bir öksüz ve yetimi gördüğün zaman eğer annesi de babası da yoksa o öksüzde benim iştirakim var diyor. Benim iştirakim var. Onun başcağızını önden arkaya doğru sev. Önden, çok iyi dinleyin ama lütfen. Önden arkaya doğru sev. Neden ya Resulallah? Onun boynu eğiktir, başını dik tutsun diyor. Bak nasıl bir peygamberin ümmeti olduğunu anla. Eğer annesi var babası yok veya babası var annesi yok ise onun başını da arkadan öne doğru seviver. Niçin ya Resulallah? Sahte benliğine güvenir, kısmen de olsa mağrur olur diyor. Mağrur olur, babam var der. Allah var diyemez, çocukluk bu ya. Babam var der. Ona hatırlatırsın, arkadan öne seversin, boynunu eğdirirsin diyor. Bunu hiç kimseye söylemeden yapar insan. O da farkına varmaz. O incelik o. O büyük incelik. Bizim de iki senedir, üç senedir arz etmeye çalıştıklarımız, Allah inşallah tesirini ilk önce bana sonra size halk etsin. Bütün arz etmeye çalıştığımız her zaman söylerim. Bugün Müslümanımızda iman var, ibadet var, itikat var, itaat var. Nezaketi Muhammedi yok. Yok. Yok olmayacak. O nezaketi Muhammedi yok.